Üç dört sene önce başlattığımız belediyemizin kendi elektrik ihtiyacını karşılamak, kendi ihtiyaçlarını karşılamak adına GES projesiyle e, gerek hayvan pazarındaki yapının üstünde veya lojistikteki binamızın üstüne e, güneş enerji sistemi kurarak buradan elektrik üreterek e, belediyemizin elektrik ihtiyacının karşılanması ve fazlasının satılmasına ilişkin bir süreci başlatalım dedik ve yaklaşık üç dört senedir takip ettiğimiz bir süreçti.
Kuracağımız tesis hayvan pazarı ve lojistik merkezi. dokuz yüz yirmi K V'lık hayvan pazarına, dört yüz K V'lık da lojistik merkezini kuracağız. Bu tesisin ömrü otuz yıl, geri dönüşü ise üç ila dört yıl seviyesinde.